Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hap Bilgiler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik dokuzuncu kısma. P D F'ine Telegram grubumdan ulaşabilirsiniz. Telegram grubumun ismi Ali Gürbüz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hazırsanız ilk sorumuzdan başlıyoruz sevgili arkadaşlarım. Eski Türklerde din ve inanışla ilgili aşağıda verilen kavram eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımızda kam, kam din adamı, kam, baksı, şaman din adamı anlamı taşır değil mi? Yuh, ölü, ölülerin ardından yapılan tören, saf, atasözü, umay, ho, bunu burada bırak, kült, inanç demek. Sevgili arkadaşlarım, umay tanrıça anlamı taşır. Anlaştık mı? Cennet ne demekti? Uçmağıydı değil mi? İkisini karıştırmıyoruz. Cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz. Risaletün Nusiye eserinin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınan eser Divanı Hikmet. Mevlana Divanı Kebir. Yunus Emre doğru cevap. Kaşgarlı Mahmut değerli arkadaşlarım Divanı Lügat-ı Türk. Edip Ahmet Yükneki yani Yüknekili Ahmet Atabetül Hakayık. Cevabımız Yunus Emre olacaktır. Üçüncü sorumuz. Değerli mücevher ve kumaşların satıldığı yer neresidir? Kapan tek cins malın satıldığı yer. Han kapalı çarşı. Bedesten doğru cevap. Lonca esnaf teşkilatı. Kervansaray tüccarların konakladığı yerdir. Cevabımız Bedesten olacaktır. Devam ediyoruz. Tek cevap değerli arkadaşlarım. Seriye oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. İlk sekiz, ilk sekiz kısmı mutlaka izleyin değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edilen kişi kimdir? Osman Bey, Osmanlı Devleti'ne bağımsızlığını kazandıran kişidir. Bilgi verecek olursak eğer, bu dönemde ilk vergi alındı. İlk vergimiz Bağcı pazar vergisidir. Birinci Murat Hüdavendigar olarak bilinir. Bu dönemde ilk Osmanlı Haçlı Savaşı yaşandı. Savaşımız Sırpsındığı Savaşı. Yıldırım Beyazıt dönemi ile ilgili bizim bilmemiz gereken Niğbolu Savaşı'dır. Bu savaşın sonucunda kendisine Sultan-ı İklim Rum unvanı verilmiştir. Birinci Mehmet doğru cevabımız. İkinci Mehmet yükselme dönemi padişahı olup İstanbul'un fatihi olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Bununla beraber ikinci Mehmet dönemi ile ilgili bizim bilmemiz gereken ilk altın paranın bastırıldığıdır. Anlaştık mı? Cevabımız Çelebi Mehmet olacaktır. Biliyorsunuz ki Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti dağılma tehlikesi geçirmişti. Ve dağılmaktan kurtaran kişi Çelebi Mehmet olmuştur. İkinci Mehmet'le karıştırmadınız değil mi? Geldik beşinci sorumuza. Rodos ve Belgrad hangi padişah döneminde Osmanlı topraklarına katılmıştır? Fatih Sultan Mehmet doğru cevabımız değil değerli arkadaşlarım. Fatih'in alamadığı iki yerdir. Kim alacak? Kanuni Sultan Süleyman. İkinci Selim dönemiyle ilgili bizim bilmemiz gereken Kıbrıs Osmanlı topraklarına katılmıştır. Sokullu Mehmet Paşa komutasında.
Yavuz Sultan Selim dönemiyle ilgili bizim bilmemiz gereken seksen yılda yapılacak işleri sekiz yıla sığdıran padişahtır. Bu dönemde Mısır seferini unutma. Mısır seferi sonucu Memlükler ortadan kaldırılmıştır ve Osmanlı tarihinin ilk halifesi olmuştur. İkinci Beyazıt ile ilgili bizim bilmemiz gereken hangisidir hocam? Cem Sultan olayıdır. İç sorun iken dış soruna dönüşmüştür. Cevabımız Kanuni Sultan Süleyman olacaktır. Anlaştık mı? Altıncı sorumuz. Duyun-u Umumiye hangi padişah döneminde kurulmuştur? Sultan Abdülaziz heykelini diken ilk padişahtır. Yurt dışı seyahatine çıkmıştır. Sultan Abdülmecit döneminde ilk banka kuruldu. Bankamız Bankı Dersaadet. Anlaştık mı? İkinci Abdülhamit ne olarak bilinir? Cevabımız olarak bilinir. Vahdettin Osmanlı Devleti'nin son padişahıdır. beşinci Mehmet dönemi ile ilgili bizim bilmemiz gereken değerli arkadaşlarım, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın başında olan kişidir. Cevabımız ikinci Abdülhamit Han olacaktır. Yedinci sorumuz. Nutuk hangi yılları kapsamaktadır? Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlar, gençliğe hitabeyle sona erer. Yani bin dokuz yüz on dokuz ile on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz ile yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. on sekizde başlamadı. yirmide başlamadı. on yedide başlamadı. yirmi birde başlamadı. Soru gelebilir değerli arkadaşlarım. Mesela Sivas Kongresi içine giriyor mu? Girer. Mondros Ateşkes Antlaşması girmez. on dokuzdan sonra başlayacaksınız. Mesela Latin harflerinin kabulü girmez. yirmi sekiz yılında kabul edildi. Böyle püf noktalara dikkat, dikkat. Öğrencim benden böyle bir çalışma beklemişti. Hocam Mustafa Kemal'in yakın arkadaşları ile ilgili bilgi verir misiniz? Unvanları neler? Bununla beraber eserleri falan var mı diye böyle bir soru hazırlamak istedim. Sınıf arkadaşım Atatürk kimin eseridir? Cevabımız Ali Fuat Cebesoy'dur. Rauf Orbay en önemli eseri Cehennem Değirmeni'dir. Peki hocam Rauf Orbay ne olarak bilinir? Hamidiye kahramanı olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Mondros'u imzalayan kişidir. Enver Paşa, İttihat ve Terakki'nin lideri. Enver Paşa ile ilgili bizim bilmemiz gereken Basmacı Harekatı'na katıldığıdır. Bununla beraber Kafkas cephesini idare etmiştir. Nuri Conker ile ilgili bizim bilmemiz gereken Trablus'a giden gönüllü subaylardan birisidir. İsmet Bey İnönü Savaşları'nı komuta eden kişidir. Mustafa Kemal'in en yakın arkadaşıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanıdır. İsmet Bey ne olarak bilinir? Milli Şef olarak bilinir sevgili arkadaşlarım. Cevabımız burada ne olacak? Ali Fuat, Ali Fuat Cebesoy olacak. Devam ediyoruz.
Dokuzuncu son soru yine size ait. Hadi hadi göstereyim sizlere. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri hangi savaşta söylemiştir? Sakarya Meydan. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Çanakkale Savaşı. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Büyük taarruz cevabımız Trablusgarp Savaşı'nın Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı vermiş olduğu ilk mücadeledir. Birinci İnönü düzenli ordunun ilk zaferidir. Cevabımız C şıkkı. Mustafa Kemal'in amacı burada ne? Yunanlıların tekrardan hazırlanmasını engellemek ve işgalleri sona erdirmek. Yani kısaca Yunanlılara yüzmeyi öğretiyor bu savaşın sonucunda. Size hazırladığım soru. Bilge Kral kimdir? Yorumdayız sevgili arkadaşlarım. Ee, Hap Bilgiler serisi lisans sınavı bittikten sonra ön lisans ve orta öğretim için de devam edecek değerli arkadaşlarım ki zaten ortaktır. Onda on yaparsınız siz. Ben size güveniyorum. En zorlu soruları da çözmüşsünüzdür siz. Sevgili arkadaşlarım, dokuzuncu kısmın sonuna geldik. Oynatma listesini hazırlamışım. Oradan hepsine ulaşabilirsiniz. Buradaki amacım sizi sınava hazırlamak. Buradaki amacım tek cevap almak. Zaten ve diğer şıklar hakkında sizlere bilgiler vermek. Bilge Kral kimdir değerli arkadaşlarım? Bu sefer Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden hazırladım. Güncel bilgileri, bilgilerde de çıkabilir. O yüzden dikkat edelim. Umarım işinize yaramıştır. Denemelere mutlaka göz atıyoruz. Biliyorsunuz ki e, oynatma listesinde iki bin yirmi başlığı altında, iki bin yirmi iki başlığı altında denemeler var. iki bin yirmi yılının denemelerini de çözebilirsiniz. Değişen hiçbir şey yok. Sürçülisan olmuşsa affola. Bazen kelimeleri toparlayamayabiliyoruz. O yüzden kusura bakmayın değerli arkadaşlarım. Yorgunluğa verin. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle denemeler, hap bilgiler, soru çözüm gelmeye devam edecek. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.